G P T beş gibi devrimsel yapay zeka modelleri kapıdayken yazılım dünyası adeta sallanıyor. Peki bu büyük sarsıntıdan sonra hangi şirketler ayakta kalacak, hangileri tarih olacak? Gelin bu sorunun yanıtını birlikte arayalım.
İşte şu anda teknoloji dünyasında, Silikon Vadisi'nde herkesin aklındaki o tek, o kritik soru bu. Düşünsenize, bir yapay zeka, bir yazılım şirketinin yıllardır yaptığı işi saniyeler içinde belki de daha iyi yapabiliyorsa o şirketin var olmasının ne anlamı kalır ki? Bu basit bir iş modeli sorgulaması falan değil, bu tam anlamıyla bir varoluş krizi.
E, piyasalar bu soruya cevabını vermekte gecikmedi tabii, tam bir panik havası. Yatırımcılar bir anda fark etti ki ellerindeki o değerli yazılım hisseleri bir gecede modası geçmiş teknolojilere dönüşebilir. Hal böyle olunca da satışlar başladı ve pek çok yazılım hissesi çakıldı. Bu ilk şok dalgası aslında gayet de beklendik bir tepkiydi.
Ama her zaman olduğu gibi ilk paniğin dumanı dağıldığında daha net görmeye başlıyoruz. Resim o kadar da basit değil. Bu sadece bir yok oluş hikayesi değil, aynı zamanda bazıları için muazzam bir fırsatın da habercisi.
Ekranda gördüğünüz bu söz durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Yani piyasaların o ilk panik dalgası buzdağının sadece su üstünde kalan kısmı. Asıl hikaye o suyun altında, bu devasa teknolojik dönüşümün tam merkezinde yatıyor.
İşte bu noktada bugünkü analizimizin de ana fikrine geliyoruz. SaaS, yani hizmet olarak yazılım dünyası aslında temelde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta yapay zekanın ben bunu zaten yaparım diyebileceği, yani kolayca taklit edebileceği ve bu yüzden de risk altında olan ikame edilebilir şirketler var. Diğer tarafta ise yapay zekanın en temel ihtiyacını karşılayan, ona veri ve altyapı sunarak onu daha da güçlü kılan tamamlayıcı şirketler var. İşte asıl mesele bu ayrımı doğru yapmak.
Peki bu tamamlayıcı dediğimiz yapay zeka fırtınasından sadece sağ çıkmakla kalmayıp bu rüzgarı arkasına alacak şirketler hangileri olabilir? Şimdi yapay zeka çağının yeni omurgasını oluşturmaya aday beş şirkete daha yakından bakacağız. Listemizin ilk sırasında adını genelde biraz gizemli işlerle duyduğumuz ama aslında teknolojinin temel taşlarından biri olan Palantir var. Peki Palantir'i bu yapay zeka fırtınasında batmaz bir gemi yapan şey ne olabilir?
Palantir'in asıl olayı şu: etraftaki o karmakarışık, anlamsız gibi görünen devasa veri yığınlarını alıyor ve onlar arasında bir köprü kurarak anlamlı hale getiriyor. Yani şöyle düşünün, G P T beş evet süper akıllı bir beyin. Ama bu beynin neyi düşüneceğini, hangi veriyi işleyeceğini ona söyleyen bir sinir sistemine ihtiyacı var, değil mi? İşte Palantir tam olarak bu ekosistemin sinir sistemi olma görevini üstleniyor.
Sıradaki isim, internetin görünmez güvenlik görevlisi ve hızlandırıcısı Cloudflare.
Belki farkında değilsiniz ama internette gezdiğiniz sitelerin çoğunun arkasında aslında onlar var. Peki bunun yapay zeka ile ne ilgisi var?
Yapay zeka çağında hız her şey demek. Bir yapay zeka modelinden cevap beklerken dakikalarca beklemek istemezsiniz, saniyeler içinde gelsin istersiniz. İşte Cloudflare'in rolü de tam burada başlıyor. Dünyanın dört bir yanına yayılmış ağıyla sizinle yapay zeka arasındaki mesafeyi kısaltıyor, o yolu adeta bir otobana çeviriyor. Unutmayalım ki en akıllı yapay zeka bile eğer yavaşsa pek bir işe yaramaz.
Şimdi de verilerin okyanusunda yüzen bir deve Snowflake'e bakalım. Eğer yapay zeka bir motor ise onun yakıtı da veridir ve Snowflake bu yakıtın en büyük tedarikçilerinden biri konumunda. Yapay zeka modelleri doymak bilmez. Sürekli olarak devasa miktarda veriye açlar. Snowflake de şirketlerin bu devasa veri göllerini depoladığı, yönettiği ve analiz ettiği platform. Yani şirket bu veri kaynaklarının kapılarını yapay zekaya sonuna kadar açarak hem modelleri daha akıllı hale getiriyor hem de kendi platformunu vazgeçilmez kılıyor.
Dördüncü durağımız, büyük şirketlerin o karmaşık iç işleyişlerini bir orkestra şefi gibi yöneten ServiceNow. Peki bu platform yapay zeka karşısında nasıl oluyor da bu kadar sağlam duruyor?
Şöyle anlatayım. ServiceNow bir şirketin içindeki o sıkıcı ama yapılması zorunlu tüm işleri, işte izin talepleri, teknik destek biletleri falan otomatikleştiren bir sistem. Şimdi bu sisteme bir de yapay zeka eklediğinizi hayal edin. Sistem artık sadece işleri otomatikleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda öngörüyor, optimize ediyor ve her şeyi çok daha akıllı hale getiriyor. Bu da şirketlerin ServiceNow'dan vazgeçmesini neredeyse imkansız kılıyor. Ve listemizdeki son oyuncu, günümüzün hızlı ve esnek uygulamalarının arkasındaki veri gücü MongoDB. Geleneksel veri tabanlarından farkı ne ve bu fark yapay zeka için neden bu kadar önemli?
Geleneksel veri tabanlarını her şeyin nizami bir şekilde belirli kutulara sığması gereken bir kütüphane gibi düşünün. MongoDB ise daha çok her türlü bilgiyi kitap, resim, video, ses kaydı istediğiniz gibi organize edebileceğiniz esnek bir dijital oda gibi. Yapay zeka da işte bu düzensiz ama zengin veriyi işlemeye bayılıyor. MongoDB'nin bu esnekliği ona bu oyun alanını sunuyor ve bu da onu paha biçilmez yapıyor.
Peki bu beş farklı şirketi inceledik. Gördük ki hepsi farklı alanlarda faaliyet gösteriyor. Ama onları birbirine bağlayan o ortak sır ne? Yapay zekaya dayanıklı olmanın o kazanan formülü ne? Şimdi bunu özetleyelim.
İşte tüm meselenin kilit noktası bu. Bu şirketler size basit bir uygulama, bir kod parçası satmıyorlar. Onlar yapay zekanın üzerine inşa edildiği temelleri satıyorlar. Yani veri otoyollarını, veri depolarını ve veriyi işleme gücünü. Bu da onları yapay zekanın yerine geçebileceği bir şey olmaktan çıkarıp, yapay zekanın muhtaç olduğu tamamlayıcı ve vazgeçilmez bir parça yapıyor.
Bu kazanma formülünü üç basit adıma indirebiliriz aslında. Birincisi, verinin ve altyapının musluğunu elinde tut. İkincisi, etrafına öyle bir ekosistem kur ki rakiplerin içeri sızamasın. Ve üçüncüsü, müşterinin günlük iş akışlarına öyle bir yerleş ki sensiz bir gün bile geçirmeyi hayal edemesinler. İşte yapay zekaya karşı dayanıklı olmanın sırrı bu üç temel direkte saklı.
Ve ekrandaki bu söz aslında tüm bu anlattıklarımızın özeti niteliğinde. Yeni dünyada kazananlar yapay zekayı en iyi kullananlar değil, yapay zekanın çalışması için gerekli olan altyapıyı, veriyi ve süreçleri kontrol edenler olacak. Bu da şu anlama geliyor: Silikon Vadisi'nde kartlar yeniden dağıtılıyor.
Sonuç olarak belki de başından beri yanlış soruyu soruyoruz. Mesele yapay zeka yazılımı yok edecek mi değil, asıl mesele geleceğin yapay zekası hangi yazılımların, hangi altyapıların ve hangi veri platformların üzerinde yükselecek? Cevap da işte bu temel.